Metamask cüzdanı nasıl kullanılır? Bu işi hiç bilmiyorsanız hocam ben herhangi bir ön satışlara katılmak istiyorum ama metamask cüzdanı kurup ön satışa katılmayı bilmiyorum diyorsunuz. Bu video detaylı olacak. Metamask cüzdanı yani sıcak cüzdanları kullanmayı bilmiyorsanız bu videoyu sardırmadan izleyin. Bu arada şunu da belirtmek istiyorum. Metamask cüzdan yani sıcak cüzdanlar dediğimiz metamask ve Trust Wallet cüzdanları tamamen güvenilir bir cüzdan. Sen atıyorum Binance borsasında, MX borsasında veya ne bileyim Huobi borsasında barındırmış olduğun tokenlerin hepsini sıcak cüzdanlarınızda barındırırsanız daha sağlıklı olur. Mesela Huobi borsasında sizin kripto paralarınız var. Eğer Huobi borsası kapanırsa, bir gece ansızın kapanırsa sizin varlıklarınız da gidecek. Ama metamask cüzdanında veya Trust Wallet cüzdanında barındırırsanız diğer borsalara aktararak kullanabilirsiniz. Zaten yatırımcıların %80'i sıcak cüzdanları kullanır. Yani metamask ve Trust Wallet gibi cüzdanları kullanır. Ben de olmak üzere. Daha sonraki bölümlerde varlıklarınızı sıcak cüzdanlara nasıl aktarırsınız? Bununla ilgili videolar gelecek. Ama şu anda Pocoin almak istiyorsunuz ama metamask cüzdanı kurmayı bilmiyorsunuz. Şimdi ben cep telefonumun Apple Store bölümüne giriyorum. Bakın iyi dinleyin beni. Apple Store'a giriyorum. Siz Android kullanıyorsanız da Google Play'den de indirebilirsiniz. Buradan metamask yazdım, aratıyorum. Bakın çıktı. İndire bastık. Metamask cüzdanımız indi. Şimdi ana ekrandan metamask cüzdanımın kurulumuna geçiyorum. Karmaşık gibi görünüyor ama o kadar basit ki. Bak, yeni bir cüzdan oluştur diyor. Eğer ilk kez giriyorsanız yeni bir cüzdan oluştur diyor. Buraya basıyoruz. Buradaki kutucuğu tıklıyorum. Kabul et diyorum. Tekrar karşıma gelen sayfayı kutucuğu tıklıyorum. Kabul et diyor. En aşağıya geliyorsunuz. Hepsini okuyorsunuz bunun. Hepsini okuyorsunuz. Böyle okuyorsunuz. Kabul et diyorum. Yeni bir şifre belirliyorum. Şuradaki kutucuğu dolduruyorum. Şifre oluştur diyorum. Şifreyi oluştur diyorum. Şu anda cüzdanımız oluşturuluyor. İlk kez kullanacağım. Bakın üst tarafta cüzdanınızı koruyun diyor. Bu önemli. Diyelim siz cüzdanınızı kurdunuz. Bütün varlıklarınızı, bütün fonlarınızı metamask cüzdanınıza eklediniz. Oldu da şifreyi unuttunuz veya telefonunuz bozuldu, ne bileyim arızalandı. Şifreleri kaybettiniz. Burada cüzdanı koruyun önerilir. Başla diyorum. Bakın size burada gizli kurtarma ifadeleri verecek. Başla diyorum. Bakın şimdi burada gizli kurtarma ifadelerini göstermek için görüntüle diyor. Ben burayı görüntüleye basıyorum ama görüntüleye bastıktan sonra ben buraları gizleyeceğim. Hani siz görmeyin diye. Görüntüleye basıyorum. Bakın görmüş olduğunuz gibi burada 12 tane gizli kurtarma ifadesi veriyor. Bunları bir kağıda yazmanız gerekiyor ya da ekran görüntüsü alın. Ama ekran görüntüsü alırsanız oldu da telefonunuz başka bir arkadaşınızın eline geçti. Bunu burada gördü. Sizin bu gizli kurtarma ifadeleri başka bir arkadaşınızın eline geçerse, herhangi birinin eline geçerse metamask cüzdanı o kendi telefonuna indirip bu kurtarma ifadelerini kullanarak senin cüzdanına erişebilir. O yüzden bu şifreleri bir kağıda, bir deftere yazıp köşede saklaman gerekiyor. Cep telefonunda barındırma. Yani dijital ortamda barındırma. Devam et diyorum. Şimdi burada kontrol etmek için cüzdan adresindeki vermiş olduğu şifreleri burada sana tek tek gir diyor. Ben şimdi diğer telefondan ekran görüntüsü aldığım için bizim birinci şifremiz neymiş? Şuymuş. İkinci şifremiz neymiş? Game. Şurada. Üçüncü şifremiz neymiş? Edusit. Doğrulayıp hızlı bir şekilde buraya geçiyorum. Hepsini tamamladım. Yedeklemeyi tamamla diyor. Tamamlama diyoruz. Tamam, bitti. Bu kadar kolay. Hayır teşekkürler diyorum. İstemiyorum yani bir şey. İstemiyorum. Bakın üst tarafta Ethereum Mainnet diyor. Mesela siz bir tokenin ön satışına katılacaksınız. Eğer bu token ön satışına katılmak istediğiniz tokenler atıyorum Ethereum ağında mı? Burası böyle kalacak. Değiştirmenize gerek yok. Ethereum Mainnet olarak kalıyor ama BNB Smart Chain ağındaysa mesela Pocoin BNB Smart Chain ağını kullandığı için buradan hemen BNB Smart Chain ağını seçiyorum bak. Burada görüyor musun? Ekle diyor. Ekleye basıyorum. Onayla diyorum. Ağ değiştir diyorum. Bu kadar kolay. Şu anda üstte de görmüş olduğunuz gibi BNB Smart Chain ağına geçiş yaptık. Şimdi biz burada Pocoin'in ön satışına katılmak için ne yapmamız gerekiyor? Binance hesabımızdan MetaMask cüzdanımıza BNB aktarmamız gerekiyor değil mi? Şurada adres var. Bakın görüyor musunuz? Adresi buradan kopyalıyorsunuz. Binance hesabıma giriş yapıyorum. Binance cüzdanıma giriş yaptım. Ön satışlar hiçbir borsada olmaz. Kendi web sitesinden MetaMask'a alıyorsunuz. Şu anda beni iyi izleyin. Cüzdanımın transfer kısmına geliyorum. Yani az önce kopyalamış olduğumuz adrese biz BNB göndereceğiz. Sağ alt taraftan cüzdanıma basıyorum. Bakın wallet yazıyor. Buraya basıyorum. Withdraw diyor. Bak para çek diyor. Görüyor musunuz? Zaten burasını siz biliyorsunuz. Anlatmama gerek yok. Withdraw'a basıyoruz. Bakın aşağıda Withdraw diyor. En altta. Kripto para transferi yapacağız. Tamam mı? Withdraw'a basıyoruz. Ne göndereceğiz? BNB göndereceğiz. Burada BNB neredeymiş? Görünmüyor. Bakın şurada üstte varmış. Veya buraya da BNB yazarak da bulabilirsiniz. Bakın Wrapped BNB değil. Normal BNB. Üsttekini görüyor musunuz? Buraya basıyoruz. Şuradaki Send via Crypto Network'i seçiyoruz. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. Yani bu transfer sürecini siz zaten biliyorsunuz. Ben gene de gösteriyorum. Hangi ağı kullanacağız? Tabii ki de BNB Smart Chain BEP20 ağını kullanacağız. Buraya basıyoruz. Mesela ne kadar göndereceğiz? 1 BNB değil mi? Tabii ben de yeterli BNB olmadığı için alamıyorum. Şuradaki Withdraw butonu aktif olacak normalde. Buraya bastığınız zaman sizin MetaMask cüzdanınıza göndermiş olduğunuz BNB'niz gelecek. MetaMask cüzdanımıza giriş yapalım. Farz edelim ki şu anda bizim MetaMask cüzdanımıza BNB'miz geldi. Buraya kadar her şey tamam. Şimdi Geleceğiz ön satışa katılmaya. Peki ön satışa nasıl katılacağız? Şu anda izlemiş olduğunuz videonun açıklamalar kısmında Pocoin'in direkt ön satışa katılabileceğiniz sözleşme adresi var. Onu kopyaladığınız zaman şöyle göstereyim size. Pocoin'in ön satış sitesine geldik. Bakın presale adres diyor. Görüyor musunuz? Bunu buradan basılı tutuyoruz. Kopyalıyoruz. Metamask cüzdanımıza geri geliyoruz. Bakın burada BNB yazıyor ya. BNB'ye basıyoruz. Gönder diyor. Göndere basıyoruz. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. Sonraki diyoruz. Mesela bir BNB'lik mi alacağız? Buraya 1 yazıyoruz. Sonraki diyorum. Tabi bende yeterli BNB olmadığı için alamıyorum. Sonraki butonlara basarak alım işleminizi tamamlamış oluyorsunuz. Şimdi hocam ben aldım ama benim burada tokenim görünmüyor. Ne yapmam lazım diyorsunuz değil mi doğal olarak? Tekrar ön satış sitesine geri geliyoruz. Şimdi aşağı iniyoruz. Bakın token kontrat diyor. Görüyor musunuz? Presale değil. Presale adresiyle Pocoin alıyoruz. Token kontrat adresiyle de tokeni cüzdanımıza çağırıyoruz. Gel buraya diyoruz. Anladınız mı? Sen şurada bir dur bakayım diye biz token kontrat adresiyle Pocoin'imizi cüzdanımıza çağırıyoruz. Token kontrat adresini buradan basılı tutup kopyaladım. Metamask cüzdanıma geri geliyorum. Tokenleri içe aktarıyor bak, görüyor musunuz? Sağ tarafta NFT'ler var. Sol tarafta tokenler var. Tokenlere geliyoruz. Tokenleri içe aktar diyoruz. Sağ üst tarafta özel token diyor. Buraya basıyoruz. Kopyalamış olduğumuz adresi buraya yapıştırıyoruz. Bakın Pocoin token sembolü, token ondalığı 18 otomatik belirdi. Sonraki diyorum. Bakın burada çıktı karşıma. İçe aktar diyorum. Bu kadar basit. Almış olduğunuz miktar burada görünecek. Şurada dönüştürme oranı bulunamıyor diyor. Ben bütün videolarımda bunun açıklamasını yapıyorum. Son kez bir daha yapıyorum. Şimdi özel tokenler hiçbir borsada listelenmemiş olduğu için fiyatı belli olmuyor. Şimdi sen 20.000 tane Pocoin aldın diyelim. Herhangi bir borsada 1 dolardan listelendi. Burada dönüştürme oranı bulunamıyor yazısı kalkacak. Senin buraya 20.000 dolar ibaresi gelecek. Ön satışın tamamlanmasına yakın metamask cüzdanınızdan atıyorum. Binance hesabında mı listelendi Pocoin? Metamask cüzdanından Pocoin'lerinizi Binance cüzdanınıza nasıl aktararak satarsınız bunu göstereceğim. Şimdilik almayı gösterdim. Çok fazla kafanızı karıştırmak istemedim. İlerleyen dönemlerde de yani ön satışın tamamlanmasına yakın metamask cüzdandan Binance cüzdanına nasıl Pocoin'lerinizi aktarırsınız onu göstereceğim. Gelelim Aigrain'in ön satışına. Aynı cüzdandan Aigrain de alabiliyorsunuz. Bakın üst tarafta BNB Smart Chain ağı var ya, biz bunu ne yapacağız? Ethereum Mainnet Network ağına geçiyoruz. Çünkü Aigrain Ethereum ağından satışı var. Şimdi Aigrain'in ön satış sitesine gidiyoruz. Aigrain'in de üst tarafta görmüş olduğunuz gibi adres var. Bu adresi Buradan kopyalıyoruz. Basılı tuttuk, kopyaladık. Bakın burada ne diyor? Bir Ethereum'a 270 bin adet aigrain verilir diyor. Cüzdan adresimizi buradan kopyalıyoruz. Yani bu adrese Ethereum göndereceğiz. Metamask cüzdanımıza geri geliyoruz. Hani ben size Binance cüzdanınızdan Metamask cüzdanınıza BNB aktarmasını gösterdim ya az önce. Aynı şekilde Ethereum Mainnet Network ağına geçtiğiniz zaman şuradaki adrese kopyalayıp Binance cüzdanınızdan buraya Ethereum gönderiyorsunuz. Farz edelim ki gönderdiniz. Burada bir Ethereum'unuz var. Ethereum'a buradan basıyorum. Burada gönder var. Göndere basıyorum. Şu anda hesabımızda işlem ücretlerini ödemek için yeterli Ethereum'umuz yok diyor. Olduğunu farz ediyoruz. Sonraki butonlara basıyorum. Mesela bir Ethereum'luk aigrain aldığım zaman benim cüzdanıma 270 bin adet aigrain gelecek. Şimdi aldınız diyelim, bu tokeni de göremiyorsunuz değil mi? Ön satış sitesine geri geliyoruz. Bakın burada EI kontrat diyor. Buraya basıyoruz. Aşağı iniyoruz. Burada tokeni cüzdanımıza çağırmamız gereken token adresi var. Buraya basıyorum. Tekrar MetaMask cüzdanıma geliyorum. Bakın burada tokenleri içe aktar diyor. İçe aktara basıyorum. Sağ üst taraftan özel token ekle diyorum. Adresi buraya yapıştırıyorum. Token sembolü EI, token ondalığı 18. Bu da geldi. Sonraki diyorum. İçe aktar diyorum. Görmüş olduğunuz gibi Aigrain'imiz geldi. Aynı şekilde bunlara dönüştürme oranı bulunamadı diyor. Bu da listeleme sonrasında fiyat belli olacak. Bu kadar kolay.